Herkese merhaba, ben Gamze. Ege Üniversitesi Reklamcılık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber herhangi bir konu işlemiyorum. Bugün sizlerle beraber e, bir üzüntümü, bir kırgınlığımı e, konuşmak istiyorum. Keşke açılsa. Neyse, şurada açılmıyorsa şuradan açılır. Umarım e, bu video çok edit yapmak zorunda kaldığım, saatlerce renderına uğraştığım bir video olmaz. Çünkü değeceğini düşünmüyorum. Konuya başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Videoda ya yüzde doksan çok dikkatli olacağım ama yani videoda eğer e, haddimi aşan bazı kelimeler kullanırsam özür dilerim. Aslında dilemek de istemiyorum şahsen. E, ya umarım idari bir sıkıntı olmaz. Yani umarım e, herhangi e, bir insanla uğraşmak zorunda kalmam bu video için. Ama e, ben haklı olduğumu ve olduğumuzu düşünüyorum. Bugün konuşmak istediğim konu şu. Ben bundan birkaç, e, birkaç değil, bir hafta önce Ege Üniversitesi Reklamcılık Bölümü derslerinin e, içeriğini çektim. İşte hangi dersleri görüyoruz ve bu derslerde ne görüyoruz, sınavları nasıl oluyor bilmem ne falan diye. İzlemek isterseniz ya şuraya falan herhalde bırakırım. Belki de bırakmam. Ama yani video var kanalda. yirmi dakika izlemek istemiyorum, uğraşamam diyorsanız siz de haklısınız. Yani e, bununla ilgilenmiyorsanız izlemekte zorunda değilsiniz ama her neyse. Yani şöyle, e, ben dün akşam bu dönem hangi dersi alacağız, ne dersi göreceğiz diye sisteme girip bakıyorum ve sistemde derslerin hepsinin neredeyse inanılmaz bir şekilde değiştiğini görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, öyle bir değişim ki şöyle hissettim. Ben reklamcılık okumuyormuşum. Ben bu bölüme üç yılımı boşuna vermişim. Ya sınava da boşuna çalışmışım. O stresi boşuna yaşamışım. Enayi gibi de iki sene ya hasta olduğum zamanlarda bile boşuna test çözmüşüm. Şu anda böyle hissediyorum. Gerçekten kalbim çok kırık ve e, belki tipim de bok gibidir. Hiç umurumda da değil. Bulduğumu giydim. Hiç, belki de güzeldir. Bilmiyorum. Neyse. Neyse. Şöyle söyleyeyim size. Yani e, tabii ki müfredatın değişmesi lazım ve iyileşmesi lazım. Ya tabii ki yani. Sonuçta devir değişiyor ve üniversitenin daha iyi olmasını, fakültenin daha kaliteli dersler vermesini istiyorsak ya çok mutlu oldum. Bakın Dersler mükemmel. Eğer bu sene reklamcılık okuyacaksanız mükemmel. Ve tahmin ediyorum ki daha da güzel olacak. Hatta o kadar güzel olacak ki yani bence bu gidişle özel üniversitelerle falan kapışacak yani. Öyle söylüyorum, açık açık konuşuyorum. Dün akşam ben buraya girdim. Dersleri de okuyacağım size. Ee, sonra gittim salak gibi, keşke yapmasaydım, Anadolu Üniversitesi'nin derslerine de baktım. Sonra gittim Bilgi'ye de baktım ve dedim ki gerçekten okumuyormuşuz ya. Ya ben okumuyormuşum yani reklamcılık. Gerçekten okumuyormuşum. Ya çok zoruma gitti. Çünkü şöyle mesela birinci sınıf falan filan diye ben önceki videoda tek tek anlattım hangi dersleri gördüğümüzü. Arkadaşlar birinci sınıfta biz işte bilgisayar görüyorduk. Çok düşük almıştım mesela işte. E, ya da işte işletme görüyorduk, iletişim görüyorduk, ekonomi görüyorduk, bilmem ne falan filan. İşletme e, kaldırılmış, bilgisayar seçmeli yapılmış ve birinci sınıfta kariyer planlama diye ders koymuşlar. Ee, sonra temel fotoğrafçılığı birinci döneme almışlar. İkinci dönemde, aa pardon, işletmeyi ikinci döneme almışlar. Yerlerini değiştirmişler. Ee, bakıyorum. Başka ne var burada? Ee, şey var. Mesela üçüncü sınıfta şey dersi var. Ajans ve müşteri ilişkileri yönetimi diye dersleri var. Böyle dersler görmedik yani. Kariyer planlamadır, ajans işte ve müşteri ilişkileri yönetimidir. Ondan sonra o kadar her şey değişmiş ki yani bazı dersleri birinci döneme almışlar, ağır olmasın diye ikinci döneme koymuşlar, bilmem ne falan filan. Ve sonra dördüncü dönemde şey dersleri var. Dijital pazarlama diye dersleri var. Dijital pazarlama diye dersleri var ve bizim yoktu. Yani saçma sapan dersler görmüşüz gibi hissediyorum şu anda. Ve reklam yazarlığı dersleri var. Çok zoruma gitti ya. Gerçekten çok zoruma gitti. O kadar o kadar üzüldüm ki inanamazsınız. <laughs> Yani ben şöyle söyleyeyim size. Ne reklam yazarlığı dersimiz var, ne dijital pazarlama dersimiz var. Hiçbiri yok. Ya da işte bir sürü seçmeli ders var. Şimdi okuyacağım. Ya Instagram'da birisi işte bu online eğitim veren kurumlar var ya. Bir kişi geçmiş işte şey diyor, reklam yazarlığı dersi veriyorum diyor. İşte iki gün sadece ve dört yüz lira diyor ya. dört yüz lira diyor. Ve burada da işte benim okuduğum üniversitenin bölümü reklam yazarlığı dersi veriyor. Ama ben bu dersi alamadım. Niye alamadım mesela yani?
Mesela şey var, beşinci dönemde stratejik planlama diye dersleri var. Ya bilmiyorum, beni anlayabilir misiniz veya işte bu bölümü okuyanları anlayabilir misiniz bilmiyorum ama ya şu stratejik planlamayı yapabilmek için fazladan fazladan reklam kampanyası yapıyorum ben ya. Ders almıyorum ya. Ya ben bu stratejik planlama dersini almıyorum. En fazla ne yapabilirim biliyor musunuz? Yani ya da ne yapabilirdim? Gidip evet bunu yaptım. Gidip hocalara hocam ya ben ya stratejist olmak istiyorum. Ne okuyabilirim? Ne web sitelerini geze, gezebilirim? Ya neden okumadım ben? Bunun dersini neden almadım ya? Reklamcılık okuyorum. Reklam yazarlığı dersim yok. Dijital pazarlama dersim yok. Stratejik planlama dersim yok. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Ben neyi okudum ya bu üniversiteyi? Gerçekten o kadar o kadar üzgünüm ki ve yani söylemek istediğim şeyleri söyleyemiyorum çünkü arkadaşlarım şey dedi ya bak boş ver başın belaya girer bilmem ne ama ya bok gibi hissediyorum. Bunları söylemezsem yani gidip akşam ağlayacağım. Çünkü ben altı aydır korona yüzünden zaten ne etkinlik ne bir e, proje hiçbir şey yapamadım. C V'me hiçbir şey koyamadım ve ben üçüncü sınıfa geldim. Daha ben staj yapamadım ya. altı aydır kendimi paralıyorum bir şekilde kendimi geliştireyim diye. Ve gördükleri derse bak, stratejik planlamadır, yok reklam yazarlığıdır, dijital reklamcılıktır. Google veriyor dijital reklamcılığı ya. Google'dan alıyorum. Ben neden bu sınavına girdiğim bölüm birincisi <laughs> olarak enayi gibi on iki bin sıralama yapıp yetmiş binde girdiğim bu üniversiteden ben neden stratejik planlama almadım ve neden reklam yazarlığı almadım diye düşünüyorum şu anda. Ya mesela şey dedi arkadaşlarım, alttan al e, falan bilmem ne ama ya ya çakışırsa derslerim, zaten olmuşum üçüncü sınıf. Nasıl alayım, nasıl yetişeyim de alayım yani. Ya şöyle söyleyeyim, bunlar kaçıncı sınıf mezun olacak bilmiyorum ama mesela biz iki bin on iki girişliyiz, iki bin yirmi iki gibi de mezun olacağız. iki bin yirmi iki mezunu ile iki bin yirmi üç yirmi dört mezunun arasında dağlar kadar fark olacak ya. Dağlar kadar fark olacak. Ben stratejik planlamayı öğrenmek için milyon defa çalışıp uğraşmam gerekecek. Millet gidecek sabah onda on birinde çayını alacak, dersine girecek yani. Hocasından öğrenecek. Ben dört yüz lira vereceğim reklam yazarlığı almak için internette. Böyle bir şey olabilir mi ya? Reklamcılık bölümünde reklam yazarlığı dersi nasıl olmaz? Ya da yani ben anlamaya çalışıyorum. Acaba hani e, üçüncü dördüncü sınıfta da e, sınıftaydı da sonra erkene mi aldılar? Ya seçmeli ders miydi bilmiyorum ama dördüncü dönem benim böyle dersim yoktu ve ben böyle ders görmedim. Ya bu müfredata göre de ya yedinci sekizinci dönem bilmem ne falan ben görmeyeceğim ya. Görmeyeceğim yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şaka gibi yani, şaka gibi dersler. Gerçekten o kadar zoruma gitti ki. O kadar yani biz anasını satayım böyle saçma sapan hukuktur bilmem ne, siyaset, işletme, iletişim ve böyle birinci sınıfta böyle hepsini görüyoruz. Millet kariyer planlama görüyor. Yok işte dijital pazarlama görüyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Bak seçmeli derslere bak. Seçmeli derse neler eklemişler? Bak seçmeli derse siyaset bilimini koymuşlar. Bu benim zorunlu dersimdi. beş sayfa yazdım sınavda bunu geçebilmek için. Mesela en üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? En üzüldüğüm şey, ben bu üniversitenin e, girmeden önce derslerine baktım. Ve mitoloji dersi vardı. Ve ben e, girdim bu üniversiteye, dersi kaldırmışlar. Ya reklamcılık gibi bir e, bölümün mitoloji, Anadolu tarihi, sosyoloji gibi derslere ya köpek gibi ihtiyacımız var böyle derslere. Böyle dersler almak zorundayız. Mitoloji ya yoktu mesela, var yani şu anda. Yok reklamcılık ve sanat akımları etkileşimi, yok bilmem ne, yeni medya girişimciliği falan filan. Bilmiyorum ya. Hani hiçbir şey için okumuş gibi hissediyorum. Reklamcılık okumamış gibi hissediyorum. Mesela bu videoları çekerken de şey diyorum. Ya senin ne kadar bilgin var da sen kimsin de böyle videolar çekiyorsun diyorum. Ama diyorum ki ya sonuçta bir şeyler öğrenmişim ve ya bu insanlara yardımcı olacaksa ve beni de geliştirmeye teşvik edecekse çekeyim bu videoları diyorum ama e şunu gördükten sonra kendime şey dedim. Sen üç yıl enayi gibi boşuna okumuşsun ya. Hiçbir şey öğrenmemişsin dedim yani. Kalbim o kadar kırık ki. O kadar üzgünüm ki. Reklam yazarlığı dersim yoktu benim. Millet üçüncü sınıfta alıyor, ikinci sınıfta alıyor. Yok dijital pazarlama. Böyle işte yani. Sadece bunları kusmak istedim ve şey demek istiyorum. Bana e, avantajı sadece şu olacak. Ya ben e, üçüncü dönem eğer okullar açılır, üçüncü sınıfta ikinci dönem okullar açılırsa eşek gibi millet yata yata geldiği derslere ben artı derslerimle böyle staj yaparken bir yandan da bu derslere girip eksiklerimi tamamlayacağım. Ya da giremeyeceğim yani. Bilmiyorum. Yani insanların normal aldıkları dersler için ekstra daha çaba harcamam gerekiyor. O kadar üzgünüm ki. Yani Bilmiyorum. Hocam, bir tane hocam var. Yani onunla da konuşmadım. Konuşmak istiyorum. Yani bu konu eksiklerini nasıl tamamlayacaklar bizim için yani. Çünkü <laughs> en, yani inanılmaz bir haksızlık gibi hissediyorum. Yani bilmiyorum. Ve bölüm sanırım, çok emin değilim ama bazı derslerde Türkçe, bazı derslerde Türkçe yazmıyor. Sanırım bu bölüm İngilizce olacak. Mesela biz İngilizce okumadık. Bak, kurumsal pazarlama diye dersleri var ya. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka gibi yani. Kurumsal pazarlama diye ders görecekler. İnanılmaz. Bilgisayar dersini seçmeli almışlar. Geberiyorduk geçmek için. Siyaseti seçmeli almışlar. Ya peki biz niye böyle disiplinleri aldık mesela? Yani neden yani? Neden? Ve yani gerçekten bunları nasıl telafi edeceğiz? Çünkü millet reklam yazarlığı dersi alıyor ve ben bilmiyorum. Nasıl telafi edeceğim? Dijital pazarlama. Ben neden Ege Üniversitesi reklamcılık bölümü okurken gidip Google'dan almak zorundayım dijital pazarlama dersini mesela? Neden? Niçin yani? Neden abi? Gerçekten bir açıklama istiyorum. Bekliyorum. Neden? Bunu nasıl telafi edecekler? Ve ya ben şey düşünmüyorum yani. Şöyle düşünmüyorum. Hocalar ya umursamıyorlar bizi. Hiçbir şekilde de e, yani sadece yeni gelecek öğrencileri düşünüyorlar diye de düşünmüyorum. Yani çok tatlı hocalarımız var ve gerçekten yani köpek gibi çalışıyorlar şu iletişim fakültesinin iyi yerlere gelmesi için ama nasıl telafi olacak ki bu? Nasıl telafi olacak yani? Benim stajım var. Zaten son senem yani yok işte ne proje bitirme dersin bilmem ne var. Yani köpek gibi çalışacağım belli yani son iki yılımda. Ben gidip nasıl dijital reklamcılık dersi alayım? Ben gidip nasıl işte dijital pazarlama alayım? Nasıl ya? Ha şey diyordum. Benim için yararı olan ne? Birkaç yıla aklınız varsa reklamcılıkla ilgileniyorsanız ya işte mesela e, gelebilirsiniz abi bu bölüme. Bu bölüm gerçekten iyi olacak gibi belli. E, çok kaliteli yerlere gidiyor İletişim Fakültesi Ege Üniversitesi'nin. Ben Anadolu Üniversitesi'nin derslerine baktım. Ben hiçbir zaman Eskişehir istemiyordum. Yani. İstemiyordum. Dedim ki ben İzmir'e gelmek istiyorum. E, baktım derslerine, aa, fena da değil. Anadolu Üniversitesi'nin derslerine baktım. Reklamcılık, inanamadım ya. İnanamadım yani. İnanamadım ya. Dedim ki oha, ne kadar eksiğim var yani. Ben ben bu dersleri almadım ve bu dersleri alan insanlar var. Ben ne yapacağım ya dedim. Ben nasıl iş bulacağım, nasıl hayatımı idame ettireceğim? Gerçekten artık böyle kaygıdan ölecek gibiyim yani. Zaten dediğim gibi hiçbir şey yapamıyoruz korona yüzünden. Zaten özel üniversiteler bize fark atmış. Bir de yani Anadolu Üniversitesi Of, bu kadar geri kaldığımı bilmiyordum. Yani bu kadar eksik derslerimin olduğunu bilmiyordum. Eğer Eskişehir Üniversitesi, hani Eskişehir'e gitmek sizin için okeyse abi bence derslerine bakın, müfredatlarına, tamam mı? Gidin Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde reklamcılık okuyan insanlarla da görüşün. Ama bilmiyorum ne diyeyim ki. Öyle karar verin. Yani ya şu an şu an bakıyorum bu derslerle çok güzel. Bak daha da iyi olacak. Hani Ege Üniversitesi gerçekten düşünülebilir. Şu an ben öyle görüyorum. Bak ne güzel, mis gibi artık Allah'ıma bin şükür reklamcılık derslerini görüyoruz yani şu anda. Bana yıllar sonra e, bu aldığım diploma işime yarayacak. Diyecekler ki aa sen Ege Üniversitesi'nde reklamcılık mı okumuşsun? Helal olsun ya sana falan diyecekler diye tahmin ediyorum ama ben bu dersleri almadıktan sonra benim benim ben ne önemi var ki yani? Hiçbir önemi yok. Bunu demek istedim. Girin bakın müfredata. Hoşunuza giderse seçersiniz. Zaten milyon defa Ege Üniversitesi'nde övdüğümü biliyorsunuz. Gidin diğer derslere de, üniversitelere de bakın. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçersiniz. Yani bu kadar. Diyebileceğim şeyler bu kadar. İnşallah da bu videoyu editlemek zorunda kalmam. Görüşmek üzere.